Sevgili takipçiler merhaba. İlginizi çekecek bilgi dolu bir video ile karşınızdayız. Bugün günlük dizi dendiği zaman akıllara ilk gelen Kan Çiçekleri dizisinin yakışıklı oyuncusu Barış Baktaş hakkında çok önemli analiz yaptık. İyi seyirler. 5 Aralık 2022 yılında ilk bölümüyle izleyici karşısına çıkan Kan Çiçekleri'nin erkek başrol oyuncusu 2 senede nasıl bu kadar başarı elde etti? İşte bu videomuzda Barış Baktaş'ın başarısını 3 açıdan ele alacağız. Bunlar yakışıklılık, oyunculuk ve torpildir. Barış Baktaş göründüğü gibi yakışıklı ve olgun bir görünüme sahip oyuncudur. Kan Çiçekleri dizisinin Baran Ağa karakteri için tam da bu görselde oyuncu gerekiyordu. İkinci olarak oyunculuk alanında kendisini kanıtlamış birisi gerekiyordu. Bu da tam olarak Barış Baktaş'ta bulunan bir özellik. Öyle ki Barış Baktaş daha önce 3 kez başrol oyuncusu olarak rol almış birisi olarak dikkat çekmekteydi. Üçüncü ve son olarak torpil gerekiyordu. Barış Baktaş 2021 yılında ünlü TV8 sunucusu Salih Akbaş'ın kızı Gülüm Baktaş ile dünya evine girmiştir. Salih Akbaş televizyon dünyasında tanınmış bir sunucu olduğu için diğer kanal yöneticileriyle sıkı bağları olan bir kişidir. Tam da bu noktada Barış Baktaş'ın oyuncu olarak Kanal 7'ye transfer olmasında kayınpederinin de rolü göz ardı edilemez. Bu üç etken bir araya gelince Barış Baktaş Kan Çiçekleri dizisinde önemli rol üstlenmiş oldu. Peki sizce Barış Baktaş gerçekten Baran karakterinin hakkını veriyor mu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.